Yarışmacılık artık çok sert oldu. Bir kedim olsun istiyorum. <laughs> Benim için daha başarılı bir e, süreç geleceğini düşünüyorum. E, çünkü modern pentatlon daha hızlı olacak artık. Bir buçuk saatte bitecek. Şartlar daha zor. E, insanlar için ne kadar zorsa benim için e, o kadar avantaj. Zoru daha kolay başarıyoruz. Sezona güzel başlarız. Bizim asıl hedefimiz zaten e, hem bu sürece alışmak hem de eskrimimizi geliştirmek için Macaristan'da üç ay boyunca yaptığımız kamptı. E, Bu kamp çok verimli geçti. Beklediğimizden çok daha e, iyi geri dönütler aldık. İyi bir sonuç alacağımı bekliyordum ama bu kadar kısa sürede bu kadar e, gelişme göstermek geleceğe dönük e, Tokyo'dan önce e, zaten zorlu bir süreçti. Şu an Tokyo'dan sonra Paris'ten önce e, çok daha diğer madalyalara yakın olduğumuzu gösterdi. E, artık Paris için rahatlıkla madalya diye konuşabiliriz Tokyo'nun sonucunda da. Yani bu sürecin çok daha iyi geçeceğini düşünüyorum. Çünkü artık ekip çok daha bilinçli. E, ekibimizde değişiklikler oldu çünkü. Çok daha iyi çalışıyoruz, daha bilimsel çalışıyoruz. Yani işi şansa bırakmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Ee, başımıza ne gelirse gelsin her yolla e, şampiyonluğa emin adımlarla gitmek için her varyasyonu deneyerek en iyi şekilde çalışıyoruz. Ya şu yaşadığım süreci keşke biraz daha önce yaşasaymışız. Şu an Tokyo madalyalı bir sporcu olarak yani Türkiye'nin ilk madalyasını almış olacaktık ama inşallah Paris'te önümüzdeki yolları düzeltmeye bakalım diyorum. Bir kere çok heyecanlıyım ülkemde çünkü ilk defa e, kendi halkımın, ailemin, arkadaşlarımın önünde yarışacağım ve bu beni çok motive ediyor. Zaten performansımızı şu an o yöne, yani Ankara hedefle çalışıyoruz. Ondan önceki bütün yarışlar deneme olacak ama e, Ankara'da hem World Cup'ın ayağında hem de finalinde madalya için yarışıyor olacağız. Umarım madalya gelir. <laughs>